Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala tarafından Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a Cebrail aracılığı ile Arapça olarak indirilen ilahi kitapların sonuncusudur. Fatiha suresi ile başlayıp Nas suresi ile sona eren kelamıdır. 114 tane sure vardır. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri indirildikleri mekana göre isimlendirilirler. Mekke-i Mükerreme'de inen ayetlere Mekki denir. Medine-i Münevvere'de inen ayetlere de Medeni denir. Kur'an-ı Kerim'deki surelerin 86 tanesi Mekki, 28 tanesi de Medeni'dir. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü uygulamamız Kur'an-ı Kerim dersimizde 442. sayfayı beraber açıyoruz ve karşımıza Yasin suresi çıkıyor. Buradan uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci harf vav, üstünü var ve önünde elif var, üzerinde elif ve A Y tün iki ötre L hüm En Na. Şedde bir harfi iki defa okutuyor. Bir öndeki harfin harekesiyle bağlanıyor. Bir de kendi normal harekesi okunur. En, na, H, mel, na. Lam'ın cezmi var. Mim'i bağlıyoruz. H, mel, na. Zür, ri. Z harfinin üzerinde şedde var. Zel harfini ötresiyle beraber R harfine bağlıyoruz.
R'yi tekrar devamındaki Y harfinin üzerinde de şedde var. Onu da o şekilde okuyalım. Zür, ri, ye, te, hüm, fil, fül, kil, meş, hun. Burası durak. Durakta bağlayıp duralım. Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir zaman acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane hareket sayarak okuyalım. Ve, H, L, Na, L, Hüm, Min. Nun'un cezimi var. Mim'in harekesi var. Esresi. Esre ile bağlıyoruz. Min, mis, li, hi, ma, yer, ke, bun. Duraklarda bağlayıp duruyoruz. Yani yerkebune diye hareke üzerine duruş yapılmıyor. Ve in, ne, neşe. Bu hemze, kırık hemze kelimelerin ortasında gelir. Ekseriyet neşe şini hemzeye bu şekilde bağlıyoruz. Neşe, nu, zik, hüm, fe, la, sa, ji, ha, le, hüm ve la, hüm, yün, ge, zun. Bağladık, durduk, nefes alıyoruz. Acele yapmıyoruz. Beraber inşallah. İl, la, rah, me, ten, min, na, ve, me, ta, an, i, la, hin.
Ve i za qile le hü müt te u ma bey ne ey di kum ve ma hal fe kum le'al le kum türhamun. Burada durak var yine. Bağlayıp duruyoruz inşallah. Ve ma te ti him min a. Elif'in üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatıyoruz. A ye tin min a ya ti rabbihim il la kanu. Allah'Rasülü aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı öğrenen ve ezberleyen kimse bağlı bir devenin sahibi gibidir. Eğer devesini sürekli gözetirse onu elinde tutar. Şayet onu serbest bırakırsa devesi çeker gider buyurmaktadır. Rabbim Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim aşkla okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.